Evet sevgili dinleyicilerimiz, bu hafta Dijital Dönüşüm Ofisi'nin en son Bilgi ve İletişim Güvenliği Rehberinden bahsedeceğim. Bilindiği gibi Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi tarafından 6 Temmuz 2019 tarihinde yayınlanmak üzere yürürlüğe giren bir Bilgi ve İletişim Güvenliği Tedbirleri konulu Cumhurbaşkanlığı Genelgesi vardı. İlk başlarda biz bunu özellikle WhatsApp gibi Türkiye'nin dışında veri merkezlerinde yönetilen iletişim kanallarından kişisel verilerin ve devletin önemli gizli verilerinin paylaşılmaması olarak algıladık. Ama sonrasında çok güzel bir yere evrildi. 10 Temmuz 2020'de Bilgi ve İletişim Güvenliği Rehberi yayınlandı bunun akabinde ve 27 Ekim 2021'de, yani yaklaşık bir yıla yakın bir süre sonra da bu rehberin denetimiyle alakalı konular netleştirilerek yani bir mevzuat haline getirildi. Bence ülkemiz açısından çok önemliydi. Özellikle kamu kurumları ve yine genelgede bahsettiği şekilde sektörel somenlerin olduğu şirketlerin ya da organizasyonların bu tebliğe, genelgeye uyumu zorunlu kılındı. Şimdi denetim ekibi çok önemli bir yer tutuyor burada. Kimlerden oluşmalı? Öncelikli olarak Dijital Dönüşüm Ofisi'nin bu rehberinde ve denetim rehberinde de belirttiği şekilde iç denetçilerin yapması gerektiği söyleniyor. İç denetçiler aracılığıyla bu denetimin yapılması mevzuatın içerisine kondu, rehberin içine kondu. Bu da çok önemliydi. Özellikle iç denetçilerimizin kurum içerisinde faal olarak kullanılması verimlilik açısından ve sürekli denetim açısından çok önemliydi. Kurum burada iç denetçilere bir eğitim verilmesi şartı konulmuştu. Bunu da İç Denetim Koordinasyon Kurulu iç denetçilere bir eğitim vererek geçenlerde bunu tamamladı. Bütün kamudaki iç denetçilerimiz bildiğim kadarıyla 5018'e tabi kurumların iç denetçileri bildiğim kadarıyla bu eğitimleri aldılar. Peki bunun dışında kimler yapabilir? Kendi kurumunda iç denetçileri olmayan ya da buna yönelik uzmanlığı bulunmayan kurumlarda bunu dışarıdan yaptırabilirler. Ya da kurum içi personel ya da diğer kurumlardaki kurum ve kuruluşlarda personelleri görevlendirerek yapabilirler. Bu durumda iş denetimin dışında eğer bunu yaptıracaklarsa ISO 27001 ya da CISA sertifikasına sahip olmaları gerekiyor bu denetçilerin. Aynı zamanda Türk Standartları Enstitüsü'nün bu denetim kapsamında hazırladığı bir belgelendirme programı var biliyorsunuz. Bununla ilgili eğitim almış denetçi veya baş denetçi olmuş olmaları gerekiyor. Bunun dışında dışarıdan firmalardan bunu yaptıracaksak firmaların da belgelendirilmesi gerekiyor. Bu durumda da kurumun yine Türk Standartları Enstitüsü'nün yapacağı sınavdan denetçiler 100 üzerinden 70 almak kaydıyla yine 27001 ve CISA sertifikasına sahip olacak ve bu firmanın personellerinin en az bir denetçi ve baş denetçisi olması gerekiyor. Baş denetçilerde şart nedir? 10 yıllık mesleki beceriye, mesleki tecrübeye sahip olanlar aynı şekilde bu sınava girerek hem 100 üzerinden 70 almalı hem de bir ISO 27001 ve CISA sertifikasına sahip olmalı. Dış denetim yapacak firmalar için bir şart daha var. Bir ISO 27001 uyumlu bilgi güvenliği yönetim sistemi kurulum ve işletim sürecini tamamlamış ve bununla ilgili akreditasyonu yani sertifikasını almış olması gerekiyor. Bunları yapıyorsa dışarıdan kamu kurumları ya da 5018'e tabi kurumların dışarıdan bu hizmeti alabilirler. Fakat tabi şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bunlar da bedava değil. Her zaman olduğu gibi bunun da bir maliyeti var. Aşağı yukarı Türk Standartları Enstitüsü'nün hazırladığı şeye göre, işte yönetmeliğe göre diyelim artık, bir denetçinin D1 ve D2 diye iki tür sertifikasyon yapıyorlar. D1'e A ve sistem denetçisi diyor. D2'ye de uygulama denetçisi diyor. Bir insan her ikisine daha haiz olabilir. Bu ikisini de almak istiyorsanız ve bunlar tabii 3 yıl için geçerli. 3 yıl sonra yenilenmek zorunda. 13.750 TL artı KDV'yi Türk Standartları Enstitüsü'ne yatırmamız gerekiyor. Tabii bunun yanında da CISA ve ISO 27001 sertifikanız olması gerekiyor. Aşağı yukarı bu sertifikasyon sınavlarının da maliyeti 600-700 dolar civarında. Yani güncel kurla hesapladığımız zaman bunlar da yaklaşık 10.000 lira gibi bir şeye zannediyorum geliyor. Ya ikisi toplam 23.000 gibi artı KDV gibi bir rakama denk geliyor. Firmalar için de bu hem bir başvuruda bulunuyor. TSE onları denetlemeye geliyor. Tabi bunların da bir maliyeti var. Aşağı yukarı bu da 12.000 TL artı KDV gibi bir rakama tekabül ediyor. Yani bir firma TSE tarafından Dijital Dönüşüm Ofisi'nin hazırlamış olduğu bilgi ve iletişim rehberine uyum noktasında denetleme ile alakalı yetkilendirilmek istiyorsa 12.000 TL artı KDV'ye Türk Standartları Enstitüsü'ne ödemesi gerekiyor. Öte yandan senelik yapılacak ara kontroller var. Bu firma 7500 TL artı KDV yine her yıl TSE'nin yapacağı ara kontrolleri deki hizmeti karşılığında ödemek zorunda ve son olarak tabi her sene sonunda bu belge ve marka kullanım ücreti var. 4000 TL artı KDV tutarında bunu da Türk Standartları Enstitüsü'ne ödemek zorunda. Genelgeye göre kapsamda bilgi işlem barındıran kamu kurumlarının yanı sıra kritik altyapı barındıran işletmeler de dahil edilmiş. Bu kritik altyapı sektörleri de Bilgi Teknoloji Kurumu'nun Siber Güvenlik Kurulu kararı uyarınca elektronik haberleşme, enerji ve su yönetimi, kritik kamu hizmetleri ve ulaştırma ve bankacılık ve finans sektörlerini kastetmiş oluyor. Yine aynı şekilde 2016-2019 Ulusal Siber Güvenlik Strateji Belgesi'ne göre de kritik altyapılar işlediği bilgi ve verinin gizliliğini, bütünlüğü ve erişilebilirliği bozulduğunda can kaybına, büyük ölçekli ekonomik zarara, ulusal güvenlik açıklarına veya kamu düzeninin bozulmasına yol açabilecek bilişim sistemlerini barındıran altyapılar olarak ifade edilmiş. Bu sektörlerde olup da ya ben kritik altyapı mıyım değil miyim diye sorular olabilir. Yani şirketler açısından. Yani bir enerji işiyle alakalı bir çalışma yapıyordur, suyla alakalı bir çalışma yapıyordur, finansla alakalı bir işletmedir. Bu durumda düzenleyici ve denetleyici kurumlara başvurabilir. Yani bir finans alanında çalışma yapıyorsa BDDK'ya, enerjiyle alakalı bir çalışma yapıyorsa EPDK'ya, elektronik haberleşme ile ilgili bir çalışma yapıyorsa BTK'ya başvurabilir. Bunlar dışında bir kurumsa eğer yetki bunların dışında ise o zaman yetkinin olduğu yani ilgili bakanlığa başvurarak bu soruyu yöneltebilir. Bilgi güvenliği yönetim sistemi her şeyden önce kurulmuş olması gerekiyor kurumlarda bu denetim için. ISO 27001 ile hemen hemen aynı bilgi güvenliği, bilgi ve iletişim teknolojileri, bilgi ve iletişim güvenliği rehberi. Yani aşağı yukarı maddeleri birbirine çok yakın. Dolayısıyla bir ISO 27001 sertifikası olan bir işletme için, organizasyon için bu denetim den de geçebilir. Çift yatırıma gerek yok. Bunu da söylemek lazım. Korkuya da endişeye de bu anlamda mehal yok.
Tabii bununla beraber bu süreçleri, yani sadece sertifika almış olmak ya da işte bilgi ve iletişim teknolojileri uyum rehberine uyum sağlamak gibi düşünmemek lazım. Kurumsal süreçlere bu çalışmaları çapalamak lazım. Bunu yapmazsak yani her sene farklı farklı belgeler, vay denetim var diye doldurmak zorunda kalırız ki bu zaten kendimizi kandırmak anlamına gelir. O anlamda bunun da sürdürülebilirliğini sağlamak için sadece bilgi işlemle alakalı değil, satın alma gibi destek hizmetleri başkanlıkları yapar genelde kamuda. İnsan kaynakları gibi işte personel genel müdürlükleri yürütür bu çalışmalarda. Bilgi işlemin dışındaki bu birimlerin de, bunun gibi birimlerin de bu kapsama dahil edilmesi gerekiyor ve üst yöneticinin şunu çok iyi bilmesi lazım. Bu sadece bilgi işlemle alakalı bir konu değil. Kurumun topyekün siber güvenliği ile alakalı bir konu olduğundan ilgili bütün birimlerde dahil edilmeli ve en yüksek sponsorlukla, yönetici sponsorluğuyla yönetilmeli. Denetim aşamalarını denetim rehberinde şöyle 9 grupta ifade edilmiş. İlk önce varlık gruplarının belirlenmesi var. Tabi varlık grubu deyince tabi bunun içerisinde donanımlar, yazılımlar, binalar ve bilgi kaynakları ve tabii ki insan kaynakları da bunun içerisine giriyor. Kamuda en çok atladığımız konu bu. Benim daha önceki ICTM'deki yazılarımda da ifade ettiğim gibi her şeyin başı envanter. Maalesef burada kamuda bazı mevzuattan kaynaklı sıkıntılar var. 5018 işte de belirtilen kamu kurumlarında özellikle, diğerlerinde de benzer şekilde. Bir tanesi kamu ihale kanunundan gelen yazılımların hizmet olarak geçmesi. O durumda gayrimaddi hak olarak ifade edilmiyor. Bir fiyatı ortaya konmuyor. Birincisi bu. Yaşadığımız sıkıntıda. İkincisi taşınır kayıt sisteminde, taşınır kayıt yönetmeliğinde yazılımlar bir mal olarak <laughs> değerlendirilmiyor. Bu durumda taşınır kayıt sistemlerinde yazılımları ekleyemiyoruz. Öte yandan kurumun kendi geliştirdiği yazılımlar var. Bunların da hiçbir yerde kaydı maalesef tutulmuyor. Muhasebe birimlerinde de dışarıdan alınan malların yalnızca fiyat bağlantısı tutuluyor. Teknik özellikleri gibi detaylar tutulmuyor. Böyle olunca da bilgi işlem birimleri mi yapacak bu işi, destek birimler mi yapacak, başka birimler mi yapacak? Maalesef envanteri sağlıklı tutamıyoruz. Esasında burada hem bilgi işlemin domain kaynaklarını kullanarak, hem taşınır kayıt sisteminin kaynaklarını kullanarak, hem muhasebe sisteminin kaynaklarını kullanarak bunlarla iletişim kuran bir veri tabanı oluşturarak Envanterlerin gözden kaçmasının engellenmesi ve yönetebiliyor olması lazım. İkinci adım olarak rehberde varlıkların kritiklik derecesinin belirlenmesi. Yani bu sistem, bununla alakalı da güzel bir soru seti, bir anket hazırlamış rehber. O rehbere göre baktığımız zaman o sorulara ilgililer cevap verdiğinde o envanterin ne kadar kritik olduğu ya da olmadığı ortaya çıkıyor. O işletme için işte bu sistem çalışmazsa, yavaşlarsa ne gibi sıkıntılar olur gibi soruların cevapları o varlığın kritikliğini de ortaya koyuyor. Mevcut durumun ortaya konması ve boşluk analizinin yapılması. Bunlar yapılırken tabii denetmenlere dışarıdan sızma testi gibi farklı uygulamalar kullanması, tool'lar kullanmasına da rehber o cevaz vermiş. Dolayısıyla çeşitli testlerle bir mevcut durumu ve boşluk analizi, boşluk dediğimiz şey olması gerekenden eksikliklerin ortaya konuyor. Sonrasında bir rehber uygulama yol haritası, yani bu açıklıkların kritik, işte birinci derece envanterler, ikinci derece varlıklar, üçüncü derece varlıklar gibi bunların kritiklik seviyesine göre belli zaman içerisinde tamamlanmış olması gerekiyor ki bu zamanda 2022 yılının Temmuz ayında bitiyor. Öte yandan 2022 yılı sonuna kadar da tüm kurumlar bu denetimi en az bir kez yapmış olması gerekiyor ve her yıl, bundan sonra da her yıl yenilemesi gerekiyor. İşte bu rehber uygulama yol haritasının belirlenmesi, yol haritasına uygun şekilde aksiyonların alınması, rehbere uygun bilgi ve iletişim güvenliği denetiminin yaptırılması, rehber uygulama yol haritasının izlenmesi ve kontrol edilmesi, rehberde varsa değişiklikler zaman içerisinde olursa ve bu da dijital dönüşüm ofisinin sayfasında yayınlanırsa bu değişikliklerin yönetilmesi ve devamında da varlık gruplarımızda bir değişiklikler varsa, yeni varlıklar varsa ya da güncellemeler varsa ona göre yine aynı çalışmaların yapılması. Dediğim gibi 3 tür servis tedbir seviyesi oluşuyor kritiklik durumuna göre. Birinci seviyenin 27 Ocak'ta bitmiş olması gerekiyordu tedbirlerin. İkinci seviye 27 Mayıs'ta 27 Nisan'da bitmiş olması gerekiyor. Üçüncü seviyenin ise 27 Temmuz'da bitmiş olması gerekiyor. Dediğim gibi 31 Aralık'a kadar da ilk denetimlerin bu kurumlarda yapılmış olması gerekiyor. Tabii benim incelediğim tedbiri yerine getirmek için azami derecede yerli ürünlerin kullanılmasını önermiş rehber. Bu çok önemli.
Klasik, yani benim incelediğim kadarıyla klasik güvenlik tool'larının yanı sıra, ki nedir onlar? İşte güvenlik duvarları, antivirüsler, saldırı önleme sistemleri falan gibi, bunların dışında bazı ekstra tool'ların da bu sürdürülebilirlik anlamında kurumlarımızda olmuş olması gerekiyor. Bu yatırımların yapılmış olması gerekiyor. Yani eğer biz her sene manuel olarak işlemler yapmayacağız, her sene bu stresi çekmeyelim diyorsak ve tam olarak da rehbere uyum sağlayalım diyorsak, birazdan sayacağım tool'ların yerlisi mümkünse, değilse yabancısının yatırımının yapılması ve uygulanabiliyor olması lazım. Nedir onlar? Şöyle bir bakalım. En birincisi envanter yönetim yazılımına ihtiyaç var. Yani bir inventory management yazılımına ihtiyacımız var. Demin bahsettiğim gibi kurumun muhasebe yazılımıyla, kurumun taşınır kayıt sistemi yazılımıyla da entegre olacak şekilde bütün bu sistemi yönetecek bir bilişim yönetim sistemine, ITSM yazılımına ihtiyacımız var. Bir veri sınıflandırmaya yazılımına ihtiyacımız var. Data Classification. Bir veri sızıntıları önleme sistemine ihtiyacımız var. DLP dediğimiz Data Loss Prevention sistemler. İhlal ve saldırı simülasyon yazılımına ihtiyacımız var. Breach ve and Attack Simulation diye geçiyor. Yani bu sürekli test edilmeli sistemlerin güvenliği ve belki de puanlandırılmalı. Zafiyet tarama sistemleri olması lazım. Vulnerability Management sistemleri. Güvenli yazılım geliştirme ile alakalı tool'lar var. Statik ve dinamik olacak şekilde kod analiz yazılımları var. Bunların olması gerekiyor. Veri tabanı firewall'ların, veri tabanı güvenlik duvarlarının olması gerekiyor veri tabanlarımızın önünde. Ayrıca da hesap yönetimlerine yönelik PAM dediğimiz yazılımların olması gerekiyor. Birçok kurumumuzda vardır diye biliyorum. Uygulama firewall, yani web application firewall'ların olması gerekiyor. XML API gateway'lerin olması gerekiyor. Birçok kurumumuzda var. Merkezi log yazılımı SIEM'e ihtiyaç var. SIEM dediğimiz. Ağ güvenlik sistemine NAC dediğimiz Network Access Controller sistemlerine ihtiyacımız var. Yama yönetimi, patch management, özellikle third party yazılımlar için taşrada ya da son kullanıcılarda kullandığımız bilgisayarlar ya da donanımların üzerinde ki Yazılımları kontrol etmek, güncel versiyonların fixlerinin, siber güvenlik update'lerinin yapılıp yapılmadığını denetlemek için bir patch management yazılımına ihtiyacımız var. Ağ ve son kullanıcılar için gelişmiş tehdit sandbox dediğimiz ya da Advanced Threat Protection dediğimiz, ATP dediğimiz sistemlere ihtiyacımız var. Tabi denetçi arkadaşlarımızın bütün bunları denetlemeden önce de kurumla alakalı bazı verileri yanlarında bulundurmaları, değerlendirilmeleri, göz önünde bulundurmaları gerekiyor. Aynı zamanda denetim yapılacak birimdeki arkadaşlarımızın da yine bunlara bakması gerekiyor. Nedir onlar? Öncelikle kurumun misyonu, vizyonu, faaliyet alanı ve servis kataloğu. Yani kurum kendi kuruluş kanununda belirtilen varoluş nedenini gerçekleştirmek için sunduğu servislerin bir listesi olması lazım. Hangi servislere bu kurum vatandaş ya da paydaşlara adına sunuyor? Sonra bundan sonra stratejik 5 yıllık stratejik planında hangi hedefler konulmuş ve hangi faaliyetler yapılıyor? Faaliyet raporu şeklinde. Bu yılki performans programı ve eylem planlarında neler var? Kurumun organizasyon yapısı nedir? Bilgi işlemin bu organizasyon yapısındaki yeri nedir? Rolü nedir? Sorumlulukları nedir? Kurumun dış paydaşları nedir? Fiziki paydaşlar ya da web servis API'larla alınan verilen verileri protokoller aracılığıyla veri aldığımız kurumlar hangileridir ve servislerde bunlar nerededir? Yani A servisinde hangi dış paydaşlardan veri alıyoruz? B servisine hangi dış paydaşlara veri veriyoruz gibi. Önceki iç denetim bulguları, önceki ISO 27001 test bulguları varsa, önceki Sayıştay bulguları gibi denetim bulguları önemli. Kurumun bilgi güvenliği yönetim sistemi varsa bir bakmak lazım. Bilgi güvenliği yöneticisi kim? SOME varsa SOME kimlerden oluşuyor? SOMA'nın prosedürleri ve uygulamaları nelerdir? SOMA bugüne kadar ne yapmış? Bir SOME dosyasına bir bakmak lazım. Var olan tehditleri gördükleri zaman işte ulusal USOMA, Ulusal Siber Müdahale Merkezi'ne bildiriliyor mu? BTK'ya. 2020-2023 Ulusal Siber Güvenlik Stratejimiz bize ne diyor? Kurumlarımıza hangi görevleri veriyor? Kurumsal ve sektörel SOME kurulum ve yönetim rehberine göre bu SOME bu kurumda kurulmuş mu? Kamunet diye bir genelgemiz vardı biliyorsunuz. Tebliğ vardı. Kamunet ağının denetimine ilişkin usul ve esasları belirlediğimiz. Buradaki yönergeye uyum sağlanmış mı? 6698 sayılı KVKK kanununu bir bilmemiz, gözden geçirmemiz lazım ki rehberde buna göre yapılması gereken bazı şeyler var. 5651 sayılı internet yoluyla işlenen suçların düzenlenmesi konulu kanuna Bir bakmak lazım. Buna yönelik kurumların da yapması gerekenler var. Tabii burada şunu söylemek istiyorum. Bir denetim yapılacak olan birimdeki çalışan arkadaşlarımıza öncelikle ön yargısız olmamız lazım. Denetimin bizim eksiklerimizi tamamlamak için bir fırsat. Bugüne kadar belki siz onlarca kez söylediniz ama üst yöneticiler bu sizin dediklerinizi pek fazla kale almamışlardı. İşte bu vesileyle belki de onların sizi dinlemesine fırsat sağlayacaksınız. Denetçilerle beraber işbirliği içinde olmanızı tavsiye ediyorum. Sonunda kazanan siz ve kurumunuz olacaktır. Öte yandan denetim elemanlarına iyi uygulama örneklerini mutlaka altını çizmeniz gerekiyor. Bir kurumda gerçekten çok wise, güzel bir çalışma yapıldıysa bunu mutlaka altını çizerek taltif etmeniz gerekiyor. Marifet iltifata tabidir. Ama genelde denetçi arkadaşlarımızın atladığı bir şey. Tedbirlerin sürdürülebilir olup olmadığını da kontrol etmeniz lazım. Ya bu tedbirler siz denetime geliyorsunuz diye palyatif olarak mı yapılmış? Herhangi bir otomasyon sistemine, herhangi bir kurumsal düzene, kurumsal sisteme çapalanmadan siz geliyor diye denetim yapılacak diye sadece A4 kağıda birkaç çıktı, birkaç prosedür mü yazılmış? Bunlara bakmak lazım denetim elemanları için. Üst yöneticilerimize de bir şey söylemek istiyorum buradan. Rehbere uyum sağlayan ile sağlamayan arasında mutlaka bir adalet mekanizması geliştirin. Rehbere uyum sağlamayıp herhangi bir çalışma yapmayan arkadaşımız ile rehbere uymak için gece gündüz çalışan, taşın altına elini koyan, birçok ihale yapan, şartname yazan, bu demin bahsettiğim yazılımları, donanımları ya da hizmeti satın almak için risk alan arkadaşlarımızla diğerlerini aynı kefeye koyarsak zımmi olarak çalışan arkadaşlarımızı cezalandırmış oluruz ki kamuda biz hepimiz biliyoruz. Maalesef iş yapan insanlar her zaman sorgulanır. Pahalı mı aldın? Yok işte eksik mi kabul ettin falan gibi bir sürü soruyla karşı. Bunlar olması gerekir. Burasında değilim çünkü kamu hizmeti yapan herkes sorgulanmalıdır. Burada sıkıntı yok. Ama yapmayan arkadaşlarımız da sorgulanmalı. Bu adaleti mekanizmasını geliştiremezseniz günün sonunda bu işleri yapacak kimseyi bulamazsınız. Ülkemiz kaybeder, kurumumuz kaybeder. Benim söyleyeceklerim bu hafta bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel bir denetim olsun istiyorum bütün kamu kurumlarımızda. İnşallah bütün kurumlarımız sözünü ettiğimiz bu yatırımları yaparlar ve memleket adına siber güvenlik noktasında daha kuvvetli oluruz diyorum. Esen kalın.